Devam ediyoruz gece hattına, hep kötü haber vermek istemiyoruz demiştik. Ve şimdi zayıflamak isteyenleri ilgilendiren bir haberimiz var. Zayıflamak hem de beden olarak da küçülmek. Yani üç kilo verip de görüntünüzde herhangi bir değişim olmaması değil burada anlatılan mevzu. Bu kez verdiğiniz kilodan daha fazla görüntünüzde de incelme sağlanıyor. Hem de yemek devam, içmek devam, spor da yapmıyorsunuz ama kilo veriyorsunuz. İşte o yöntemin ayrıntıları ekranda.
Öyle başladım ben de bu.
dört ayda on yedi kilo verdim.
E, şalvar gibi şu şekilde.
Aslında bu görüntü her şeyi açıklamaya yetiyor. Tam on dört kilo verdiğini söyleyen bir kişi kilosundan daha da zayıf göründüğünü böyle anlatıyor. Hem de zayıflamasının sırrını yemek yemeyi asla bırakmadım diyerek anlatıyor.
Yemek yiyorum, kaliteli besleniyorum ve küçülüyorum.
Doktor Fevzi Özgönül'ün Türkiye ile tanıştırdığı yeni bir yöntemin şaşırtan görüntüleri bunlar. Hani o takım elbisesinin kendisine ne kadar bol geldiğini gösteren adam var ya, onun eşi şimdi de karşınızda. Hem de hem eski hem yeni görüntüleriyle.
Az yedim. Sakın az yiyerek daha çok kilo vereceğinizi düşünmeyin. Ben şu an altmış iki kiloyum. on kilo gibi verdim.
Ne kadar zamanda?
İşte dört ay, dört buçuk ay falan oldu.
dört ayda.
Ve spor yapmıyoruz. En güzel tarafı bu.
Yiyerek zayıflama ve de en önemlisi zayıfladığının iki katı daha fit görünmenin yöntemi olarak söylenen durumun adı karboksipunktur. İşlem bu kadar kolay ve basit bir şekilde uygulanıyor.
Belli noktalardan çok küçük miktarlarda karbondioksit gazı veriyoruz. Bu gazı belli bir e, şifreleme yöntemiyle verdiğimizde artık biz bu şifrelemeyi yapmış olacağız.
Kulağa hoş gelen hem yemeden içmeden kesilmeden zayıflama hem de iki kat daha fazla zayıf görünme olayı aşırı kilolu olanları da hormonal bozuklukları olanları da kapsamı içine alıyor. Üç rakamlı kiloları olanlar kendileriyle aynı durumda olan bu kişinin dediklerini dikkatle dinlesin.
dört ayda on yedi kilo verdim. En önemli şey ben yiyerek kilo veriyorum ve o rejim rejim psikolojisi yok üzerimde.
Bir yanda sabah akşam yemek yiyebilme özgürlüğü, bir yandaysa alıp başını giden kilolar. Hastalar böyle anlatıyor. Fevzi Hoca'nın bu sözleri ise durumun kısaca özeti.
Lütfen vücudu bebek gibi besleyin. O zaman siz ondan küçülmesini isteyebilirsiniz. Ona günlük enerjisini bile vermiyorsanız, o kadar aç bırakıyorsanız ondan nasıl böyle bir şey, e, yani nasıl böyle bir şey beklersiniz?
Cezalandırarak değil yani.
Ve şimdi de zamansız bir kaçışın öyküsü. Zamansız diyoruz çünkü Kurban Bayramı'na daha var. Kurban Bayramı öncesinde zaten sıkça göreceğiz bu görüntüleri. Bir inek kaçıyor, sahibi kovalıyor. İşte.